Meraklısına kanalından herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün yeni bir ürün inceleme videosuyla sizlerleyim. Bu elimde görmüş olduğunuz aparat arkadaşlar mini bir poşet kapatıcı. Yani poşet paketleyici de diyebiliriz. Ürünümüzü kutudan çıkartalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi el zımbasına benzeyen bir yapısı var. Poşet arkadaşlar eritme yöntemiyle birbirine yapıştırıyor. İki tane kalem pille çalışıyor arkadaşlar. Pillerimizi takalım. Arkadaşlar ben bu ürünü internet üzerinden kargo dahil bir fiyat 25 TL'ye aldım. Fazla da pahalı bir şey değil. Ürünümüzü deneyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bisküvitimiz var. Bunun ağzının kapanması lazım bayatlamaması için. Poşetimizin içine koyduk ve ağzını bu aparat sayesinde kapatacağız. Bu sayede hava almamış olacak ve bisküvitler bayatlamamış olacak. Bu şekilde arkadaşlar baskı uygulayıp aparatımızı sağa doğru çekerek poşetin birbirine yapışmasını, eriyerek yapışmasını sağlıyoruz. Yarıda kalan kısmını da diğer tarafa çekerek kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar poşetimiz birbirine yapıştı. Gayet de güzel oldu diyebilirim. Şimdilik arkadaşlar ürün hakkını veriyor gibi ama bilmiyorum, hani bu ürünü ben de yeni aldım ve yeni kullanıyorum. Bu bir iki denemem oldu. Bir sefer daha deneyelim arkadaşlar. Bir tane daha göstermek istiyorum. Poşetin ağzını aparatın arasına sokarak sağa doğru çekiyorum. Yavaş bir şekilde ve paketleme tamamlamış oluyor. Yerde kalan kısmını da dediğim gibi diğer tarafa çekerek kapatıyoruz. Kalan fazla parçayı da kopartabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ürünümüz bu. Yaptığı işte bu. Hani iyi midir kötü müdür şu an için bir şey diyemem ama yaptığı işi gördüğüm kadarıyla işe yarayacak bir şeye benziyor. Ağzı açılmış, paketlenmemiş bisküviler, işte çocuklardan kalma çubuklar vesaire, bunların ağzını kapatabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Eğer yaptığım videoyu beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.